Selamun aleyküm arkadaşlar. Müthiş bir perşembe akşamından hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Saatler yirmi yirmi beşi gösteriyor. Siz bu videoyu izlerken on bir on iki falan bir şeyler olmuş olabilir. Hemen hızlıca bitireceğim bugün videoyu. Bakalım kaç dakikaya sığdırabileceğiz. yirmi dakikadan aşağı sığdıramıyoruz ama bugün belki sığdırırız. Ee, Avrora'yı bilmeyen kaldı mı? Kalmamıştır herhalde. N F T jeneratörlerimiz ayı gibi çalışıyorlar. N F T jeneratörlerinizde sabah uyandığınızda şurada kırmızı bir yazı görürseniz o aylık bakıma girmiştir arkadaşlar. Panik yapmayın. Ee, ayda bir bakımı var, tamam. Ee, bu e, Avrora ile ilgili çekilişimizi unutmayın dostlar. Bunu e, bir daha retweetledim. Ben bunu en iyisi her gün retweetleyeyim. Çünkü bu aşağıda kaldığı zaman görülmüyor. Sadece attığın gün bir aktif oluyor. Ondan sonra gözükmüyor. Her gün ben bunu hatırlatacağım, tamam mı? E, eşinizi, dostunuzu, herkesi çağırın, girsinler arkadaşlar. Bedava cillop gibi N F T ya. Dedikten sonra ne yapmanız gerektiği o videoda anlattık. E, gayet kolay. Para yatırmanız gerekmiyor. Risk almanız gerekmiyor. Bakalım. Şansınızı artık salı günü çekeceğiz. Bugün ne? Perşembe. Daha bayağı bir vakit var. E, katılabilirsiniz. Hmm, ha, biz bir ödül almışız arkadaşlar. Ee, ne yapmışız? En çok e, kullanıcı davet eden haftalık rapor mu bu? Haftalık raporumuzda e, altı tane. Bir dakika, nereye yürüdüm ben ya? Ee, her pazartesi, önceki pazartesi günden en aktif katılımcıları davet eden kişiye. Yani gördüğünüz gibi X-Ray Postmoderno Economisto olarak altı tane satın jeneratör satın almışsınız. Bir de konuşabilsek arkadaşlar bugün. Ve bir tane şu hayvancıktan, küçük hayvancığımızdan alıyoruz. Ee, onu almadık henüz ama herhalde gönderirler, sormadım. Ee, önemli olan bizim verdiğimiz ödül arkadaşlar. Bizim aldığımızı boş verin. Gördüğünüz gibi biz de bir tane şu küçük hayvancıktan vereceğiz, tamam. Bu çekilişlerin devamı gelecek. Ee, katılmayı ihmal etmeyin. Görevleri bir kere yaptığın zaman e, çok kolay görevler. E, haftaya yaparsak bir daha katılırsın. Öbür hafta yaparsak bir daha katılırsın. Bakalım ekipten alabildiğimiz kadar çok jeneratör alacağız dostlar sizin için. Avrora olayı bu kadar açık ve net. Geçiyoruz artık. Stepn hayvancığını bir başlatmadık. E, Stepn hayvancığını başlatalım. Nerede o hayvan? Bir arkadaşımız demiş, dün bir paylaşım yapmıştım Twitter'da. Yarım saat yürüdük. Bugün akşam yürüdük. Ee, biraz daha fazla kazanmışız demişiz. Bir buçuk dolar için mi yürüdün kardeşim diyor arkadaşımız. <laughs> Arkadaşlar olaya pozitif yönden bakalım. Doğru aslında söyledi. Ama bir buçuk dolar için yürümedik de aslında biz yürüdük, hadi ekstradan bize para verdiler diyelim. Öyle düşündüğümüz zaman daha iyi. Niye bunun enerjisi olmamış? Ha, saat ondan sonra yürümüşüz demek ki. Neyse önemli değil. Başlatalım bunu, enerjimizi harcayalım. Ayakkabı yıpranmışlığımız çok değildi herhalde. elinin altına düşürmeyin onu. Ee, benim yürüyüşümde çok gece gündüz hani fark etmez. Dediği gibi bir G M T kaç? Hadi elli sent diyelim. elli sent fark eder ama biraz daha hayvani bütçeniz varsa e, bayağı fark eder ya. O yüzden bütçeniz fazlaysa en uygun saati bulmanız gerekiyor. Bizim biraz bütçemiz vardı eskiden. Buluyorduk yani. Gerekirse gece kalktık. Hep bütün şeyleri denedik. O videolarımıza bakabilirsiniz. Geceler mi yürümedik, sabahlar mı yürümedik? Her türlü olasılıkları denedik. G M T kazancının da böyle bir sıkıntısı var işte.
Ee, ne kadar çok kişi yürürse sen o kadar az kazanıyorsun. Öyle bir durum olduğu için kimsenin yürümediği saatleri buluyorsun. Allah'tan bizim e, ülkemizde mevsimler güzel gidiyor. Tabi bugünlerde bazı felaketler oluyor ama genel olarak güneşli ve Avrupa'ya ve diğer ülkelere göre daha sıcak olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden e, adamlar gece soğukta, karda, kışta yürüyemezken sen çıkıp yürüyebilirsin. Çok yatırım yaptıysan bu zamanı değer yani. Dedikten sonra stepn hayvancığını arkaya atalım. Walken hayvancığı, ey walken diyoruz. Walken'da ne durumdayız? Bir bakıverelim hemen. Hmm. üç yüz kırk gemimiz olmuş. Bugünlerde fazla yürüyemiyoruz ya. Niye yürüyemiyoruz? Ne bileyim, böyle gereksiz bir yoğunluk var. Rüzgar da birazcık var ama umarım videoya fazla gelmiyordur. Hemen bugün hızlı bitireceğiz dedik. O kaç dakikamız oldu? dört dakikamız olmuş. Hızlanalım. Walken'da üç yüz kırk gemimiz var. bin sekiz yüz yetmiş bir e, Walken'ımız var. E, günlük en son bak sıfırlamıştım. Bir Walken'da çok şey soruyorsunuz arkadaşlar. Günlük kazanç soran çok arkadaşımız var. Dostlar benim e, size günlük bir kazanç söyleme şansım yok. Çünkü ben alıyorum, satıyorum, çoğaltıyorum. Buradan parayı çekiyorum, başka uygulamalara atıyorum. Oradan buraya atıyorum falan filan. Mesela başka hesaplarım vardı. altıncı leveller falan vardı orada. Sırf onları yem için kullanıyordum. Sattım onları, gitti. Çünkü altıncı leveller biliyorsunuz yükseldi market fiyatları. Artık füzyon hayvancılığı bugün yarın bitiyor. Fiyatlarda bir düşüş bekliyoruz. E, o yüzden e, altıları, altıları, yedileri, sekizleri sattık. Onları aldım ben şu an. Onlarda pek bir fiyat değişikliği yok. Onlar çok etkilenmez zaten. Level onlardan bahsediyorum. E, iki bin sekiz yüzlere, yedi yüz ellilere oralarda bulursanız almayı düşünen arkadaşlar alabilir. Ha, günlük kazanç olarak mesela ben dün ne zaman sıfırladım ya? Bu saatlerde falan mı sıfırladım bilmiyorum ki. yüz elli tane kazanmışız ve akşamın işte saat yirmi otuz. Bu daha bayağı bir yarışmamız olur. Hesaplarsanız iki yüz walken'a yakın kazanılabilir. Tabi bunu bir hesaplamak lazım. Ee, kaç tane level on var, kaç tane level sekiz var, işte altı var. Ona göre değişiyor. Onun bir kazanç videosu ayrı yapıverelim isterseniz. Şu kadar parayla şu kadar alınır diye. Walken'a kaç para kazanıyoruz, kaç para yatırırsak kaç para kazanırız videosu yapabiliriz. Ama benim kendimle ilgili size bir cevap veremem. Çünkü ben de bilmiyorum kaç olduğunu. Bakın burada biraz paramız var. Mesela ne yapacağız şimdi biz şu dokuz hayvancığımızı yükselteceğiz. Bu rare nadir olduğu için bunu ona yükselteceğiz. Bu hayvancık ne istiyor? sekiz yüz bir tane gem istiyorsun. Kaç tane var elimizde? Elimizdekini bir yapıştıralım başka bir yere kullanmamak için. Geri kalanı da azar azar koyarız. Gemlerde kutuları açarsak kutulardan iyi gem veriyor bu walken hayvancı. Ee, kolay kolay walken vermiyor. Walken cebinden çıkıyor tabi. Ee, o yüzden e, kutuları açmayı düşünüyorum. Kutu dediğim şu görevler var ya. altı tane gem almışız bak. Hangi görev yaptıysak artık güzel. Gemleri toplayacağız. Ee, ve kutuyu şey elemanı yükseltiriz. bin beş yüz tane walken şey çilek aldığım zaman sanırım iki günü yapıyordum. Ona haftanın sonunda bir bakarız. Paramız var. Yapabiliriz belki. Seviye yükseltmeler istiyor. Doğurtmalar istiyor. Geçen hafta dört doğurtma yaptık. Keşke onun birini bıraksaydık, bir iki tanesini. Ama üç tane de seviye yükseltme istiyor. yedinci gündeydi herhalde o. Onu da yapmadık. Yapılabilir mi? Bakılabilir. Şu level altılar falan bir sakinleşsin. Fiyatlar düşsün. Pazar gününe kadar daha vaktimiz var.
Ee, çarkımızı çevirelim. Hoppala ve birazcık da cuppala diyerek iki tane gem harcayarak. Oğlum gemimiz yok zaten. Hadi bir de ikinci çarkı çevireceğiz. İkinciyi çevirmesek mi acaba? Çevirdik bakalım. Aha, lootbox geldi. on sekiz tane çilek verdi. Gelip gelip lootbox'un yanında duruyor ya. Çevirelim dostlar ya. Sizin şansınıza çeviriyorum. Çıkarsa ödülleri dağıtacağız, tamam. Ana ne diyor lan bu? Gemimiz yokmuş. Yuh. Vallahi gemimiz yokmuş. İlk defa böyle bir şey başımıza geliyor. Kaç tane gem istiyor? beş tane. Yürüyüşün sonuna doğru çekeriz arkadaşlar bunu. Unutturmazsanız Walken'a geri döneriz. Walken'da başka söyleyeceğim bir şey var mı? Fakirliğe bak ya. Gemimiz bile yok. Yok. Füzyon olayı ne zaman bitiyormuş? Kaç saat var? on yedi saat. Oo. Bayağı uzun sürdü bu füzyon olayı da ya. iki bin beş yüz tanesi yapılmadı maalesef. Ey Walken, bu kadar cimri olursan çok bile yapıldı yani. Sizi uyarmıştım arkadaşlar. Onun videosunu yapmıştım. Ee, umarım zarar etmemişsinizdir. Başka geçtik. Evet. Bayağı hızlı gidiyoruz, güzel. Stepn hayvancığına bir bakalım. yedi dakika. Bugün yirmi dakikadan önce bitireceğiz arkadaşlar. Log bir. Legend of Constellation. Müthiş bir oyun arkadaşlar. Gerçekten oyun kendisini oynatıyor ya. Ben oyun oynamıyorum diyen adamlar. Siz bile oynayacaksınız bu oyunu, bak söyleyeyim size. Uygulamayı hiç bilmiyorsan, konuyu hiç bilmiyorsan açıklamalara detaylı uzun videosunu bırakıyorum. Oradan bir izle. Sonra gel dostum. altı dolara N F T alabiliyorsun bunda. Hiç almadan da oynayabilirsin. Para kazanmak istiyorsan bu indirim yirmi gün civarı sürecek. Ee, altı dolara alabiliyorsun ve on günde iki x yapıyor. Yalnız ne yapacaksın? Şuradaki almayı unutmayacaksın. Bakın ben geciktiriyorum bazen onları. Sizler hata yapmayın. Özellikle düşük bütçeli kardeşlerim. altı dolar yatırdım. Ben niye on iki sonra almadım de, demeyin. Çünkü bu yirmi dört saatte bir yenileniyor. Sen geldin. Yani yenileniyor derken alırsan yenileniyor. Almadın, on gün boyunca gelmedin, hiç kazanmazsın. Tamam. Gerekirse alarm mı kuruyorsun? Ne yapıyorsun? Birden fazla eleman alan kardeşlerim var. Gerekirse bir akşam mesela veya sabah müsait olduğun bir saatte hepsini sıfırla. O gün o saatte her zaman yap. En kolay böyle olur. üç dört tane alanlar var çünkü ben biliyorum. Ee, başka bu ayıları şeylerde çalıştırmayı unutmayın. Tamam. Ee, şeylere gönderin. Ee, kazım yapsınlar madende. Çalıştırmayı da unutturmayın. Oradan da ödül geliyor. Ayrıca şuradaki e, çarkımız var ya. Çarkımızda da bakın benim kaç tane tokenim varmış yukarıda? kırk beş. Burada da gerçek A S T R kazanabiliyorsunuz. Hemen bir tane çevirelim mi şansımıza? Hadi bakalım ne vereceksin? O bir tane A S T R aldık, güzel. Onaylıyoruz. Bir kere daha çevirelim mi dostlar? Daha bayağı paramız var. Böyle günlük bir de bunu çark gibi, walken gibi bunun çarkını çevirelim ha. Ne dersiniz? Bir tane daha. Güzel. Buradan da böyle ödül kazanabiliyorsunuz. Başka nereden kazanabiliyoruz diyorsunuz? Arenadan kazanabiliyorsunuz. Arenayı ilk etapta tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Özellikle yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar en azından bir elemanlarınızı aldıktan sonra böyle e, takımınızı güçlendirdikten sonra girilebilir mi? Girilebilir. Ama gerek var mı şu aşamada? Bence yok. Çünkü kazan-, kaybetme riskiniz de var. Kazanma şansınız da var, riskiniz var. E, burada belki biraz daha ileride büyürsek, biraz e, kendimizi toparlarsak, maliyetimizi çıkarırsak çok oyunculu arena yaparız. Çağırırım sizleri. Parasını da ben karşılarım. Böyle bir etkinlik metkinlik bir şeyler yapabiliriz.
Uygulama çok güzel ama ya. Ben beğendim gerçekten. Oyunu oynayabilirsiniz yani. Alıyoruz mu bu ödülleri? Meydan okumaları bir tane harcayarak yapabilirsin diyor. Burada meydan okuyarak gerçek A S T R kazanabilirsin. Ama şurada da puanlar muanlar kazanmak istiyorsan burada oyun oynayabilirsin. E, buradaki ödülleri arada bir toplayın. Bunlar oyun içerisi etkinlikler, tamam mı? Burada verdikleri hep yıldızlar, mıldızlar, taşlar. Hep oyun içi etkinlikler. Yok kardeşim benim oyun oynayacak hiç vaktim yok diyorsan şu N F T'leri alıyorsun. Günlük bir kere gelip paranı alıp çıkıp gidiyorsun. Tarlaya da koyuyorsun. Bu da günde bir kere olduğuna göre günde bir kere uğrayarak bu uygulamadan para kazanabilirsin. Yok kardeşim ben oyun oynamak istiyorum diyorsan gel oyna, istediğin kadar oyna. Seviyeleri yükselt. Yıldızlarını yükselt. Starlarını yükselt. Alım yapmak istersen de satın almaya geliyorsun. Buradan karakterlerinizi alıyorsunuz. Ben şu ikinci abinin tabloyu gösterebilirdim size, daha iyi anlardınız ama. Neyse, bunun seviye yükseltmesini yaptığımız zaman yirmi bir var. Biz altılıkları aldık. Bir tane otuz aldık şunun için ikinci level. Şunun ikinci leveli de, daha doğrusu şu bir tane tek yıldızı yirmi bir dolar yapıyor. Ben onu da almayı düşünüyorum. Çok birden yüklenmeyin. Bazı arkadaşlarımız var. iki üç yıldızlara çıkanlar var. Tabii karar sizin, istersen yükselirsin. Hepsini de alabilirsin ama ben yavaş yavaş gidiyorum. Görmekte fayda var. Önünüzü görürsünüz. Ama bu rakamlar benim için zaten küçük diyorsan yapıştır gitsin. Çünkü şu yükseldikçe bakın kazanç artıyor. Tamam. iki yüz otuz, bak bu hayvan elli dokuz dolar kazandıracakmış bize günlük. Ama kaç para yatıracaksın? Onun fiyatına bakmamız lazım. Oha, yedi bin dolar kazandırırmış toplamda. yedi bin elli dokuza bölersen de kaç gün yaşadığını görürsün. O tabloyu o detaylı videomuzda anlatmıştım. Burada önemli, unutmamam gereken bir şey. Benim on sekiz A S T R'm boşa gitti. Onu size bir göstereyim. Şu Pantheon hayvancığı var ya, taşları çağırdınız. Bilmiyorum buraya ben mi dikkat etmedim? Sonradan oyunu mu güncellediler? Şuradaki çağrı yapıyoruz ya taşlarla. Buraya bak on sekiz koymuşlar. Ben de benim de bir sürü taşım var. Tak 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 basıyorum. Hiç dikkat etmedim. Bir baktım ulan benim on sekiz azalmış. Şurada kaç? elli falan vardı. Benim otuz ikiye düşmüş. O hatayı yapmayın dostlar. Eminim bu hatayı yapanlar olacak. Sonra da abi bize niye söylemedin diyenler olacak. Bakın ben de kaybettim. Size de söylüyorum. Eğer boş muhabbetler serimizi çok boş bulursanız, izlemezseniz kaçırabilirsiniz bu bilgileri, tamam mı? Arada böyle önemli bilgiler var. Hatta çoğu önemli bilgiler ya. Bak, bakmayın siz boş muhabbetler olduğuna. Bak şu hayvanı yaparsan altmış iki tanesi gitti ha boşa. Dikkatli olun, tamam. Söyledim bunu ekibe. Ey ekip dedim. Neydi bunların adı? Legends of Constellation dedim. Siz bizi şey mi yapıyorsunuz ya? Koparıyor musunuz dedim. Bu olmaz böyle dedim. Tamam abi düzeltiriz falan dediler. Bakalım. Bu düzeltilirse bilin ki şeyi benim yani onun. Ne derler ona? Ee, anladınız siz işte. Benim sayemde kaldırmış olacaklar onu. Gerçekten tuzak gibi ya. Sonuçta ben geliyorum taşlara tık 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 basıyorum. Buna basma riskim çok yüksek. Neyse bunu da anlattık mı? Evet. on iki dakikadayız, iyi. Bugün yirmi dakikadan önce bitireceğiz gibi dostlarım. Uygulama güzel. Oynayın, indirin. Bir süre takip edin. Fiyatlara bakın. Ama yirmi gün sonra o fiyatlar yükselebilir mi? Evet. Bir daha belki kampanya olur mu? Bilmiyorum. O yüzden almayı düşünüyorsan altı dolar nedir arkadaşım? yüz yirmi lira falan mı? Bir tane al dene. Bilmem, sen bilirsin. Risk senin. Dedikten sonra atıyorum bunu da geriye. Bunda söylemediğimiz bir şey var mı?
Yok herhalde. Paraları toplayın. Tek önemli olan o. Yani büyük resme baktığınız zaman arkadaşlar oyun tamam oyundur ama e, para kazanmak istiyorsan senin elemanlarından paralarını toplayacaksın. Tarlalara göndereceksin. İşte bu çarkları markları toplayacaksın. Sadece şu oyundaki seviye yükseltmelerin şu işe yarayabilir. Şu tarlalara gönderdiğin abilerin seviyesi yüksekse daha büyük ödüller çıkartabiliyor. E, sıfır küsür, e, sıfır kırk elli falan A S T R'ler çıkardık biz buradan. Onu da ayrı bir böyle kasalarda olduğunda bir kısa videosunu yapayım da onu da görmüş olursunuz. Dedikten sonra bunu da atıyorum arkaya. Evet dostlar, hızlı gidiyoruz. A step diyoruz. Söyleyecek bir şey yok, step'ine geçiyorum. Waterfall Farm. Telefonu yan çevirmek durumundayız. Evet. Rüzgar da var ya. Bu rüzgar çok az olmasına rağmen videoya bir şekilde fazla çıkıyor. Neyse. İdare edin dostlar. Bugün kısa tuttuk videoyu. yirmi dakikanın altında tuttuk. Hadi bakalım. Oyunu başlat. Arkadaşlar burada shell fiyatları çok ucuzladı ya. Bakıyorum e, bizim takipçilerimizden de. Dur bakayım bu ne diyor? Oyunumuzu büyük kanallar. Oğlum bizimkinden büyük kanal mı var? Yanlış yazdık ya. Tüh, yanlış işaretledik daha doğrusu. Doğrudan ekip çarçurt. Doğru mu? Evet. Gördüğünüz gibi konuya çok hakimiz. Şu abiyi bir çekelim. Arkadaşlar shell fiyatını ucuz bulunca V I P birleri bakıyorum da kopartıyorsunuz ha. Ee, mesela şu arkadaşlarımıza bir bakıverelim ya. Kimmiş bunlar? Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin dostlar diyoruz. Radyasyon evi, eyvah. Radyasyona maruz kalmayalım fazla burada. Dostum bak bu tarlaya bunu niye ekiyorsun? Şunlardan eksene yulaflar. Yulaflar sana para kazandırıyor. Allah. Düştük galiba, bacağımız kırıldı. Tavuk. Tavuğu da artık hem tavuğu da açtılar dostlar. V I P bir olduğun zaman hemen tavuk da e, yetiştirmeye başlıyorsun. Güzel. Bu abimiz çalışıyor. Hoş geldin diyelim radyasyon evine. Fazla da radyasyona maruz kalmadan çıkalım oradan. Bu abimiz kimmiş? Ali Baba'nın çiftliğine geldik. Oo. Allah Allah, bunu niye ekiyorsunuz ya? Bu bir işe yaramıyor ki. Ben mi bir şey kaçırıyorum? O çalınamaz diyor. Çalabilirmişim dostlar sizin. V I P üç olursam tarlalarınızı e, şey yapacağım. Şaka şaka, öyle bir şey yapmayız. Aha. İki tane tavuk. Dostum sen bayağı ilerletmişsin herhalde çiftliği. İki tane tavuk almışsın ama tavuklar ra- hakkın rahmetine kavuşmuş. Tavuklar da çok yulaf yiyor ya hayvanlar. O dengeyi korumak lazım. Ama kurtarıyor kesinlikle. Tavuk çok daha karlı oluyor. Yulafları ama takip etmeniz lazım. yedi dakika önce uğramışsın zaten. Güzel. Ama e, tavuklara da bakarak ol. Demek ki bizden ileriye giden arkadaşlarımız var. İki tane tavuk almış bu dostumuz. Güzel. Tamam geç. Tamam ya. Anladık olayı değil mi? Burada şimdi dikkat edeceğimiz ne var? Arkadaşlar burada e, gemleri biz çok ucuz diye yüz yirmi dörtten aldık. Bak yüz yirmi dokuzlara yüz otuzlara kadar çıktı. Şu an şey, ol, şey olmanın, V I P bir olmanın bedeli kaç para biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Biz arkadaşlar bunu yüz on, bir dakika bir yazalım. on bin shell bozdurursan. Bak bozdurursan diyorum ha, bu parayı geri çekemezsin, öyle düşün. Oyun içerisinde değerlendireceksin. yetmiş yedi dolara olabiliyorsun. Ben yüz on beş dolara olmuştum. O ilk videomu izleyin. yüz on beş dolara on bin shell alınıyordu. Sonradan dediler ki bu shell'in fiyatlarını günlük değiştirelim. Sonradan dediler ki gün içinde de değiştirelim kardeşim. Tamam dedik ulan, değiştirin. Çok kar ettik mi oradan? Evet. Şuradaki benim kaç param var? on sekiz bin shell kaç yapıyorsa işte.
Ee, yüz elli, yüz, yüz elli dolar civarı falan bir şeyler. Yarısından çoğu kar. yüzde yüz kar diyebilirim. Sadece V I P birim ben bedelini ödedim. Oradaki para kar gibi düşünebilirsiniz. Çünkü shell'leri çok ucuz alıp sattık ya gerçekten. Şimdi bakalım bu shell fiyatı biraz sabitlendi gibi burada. Ee, biz yüz yirmi dörtten aldık. Yüzlere doğru inerse deli kar var burada. Bakalım inmezse, daha da düşerse o zaman da V I P bir üyelikler alınabilir. Bir şeyler yapılabilir. Çok fazla düşüreceklerini sanmıyorum. Olayı bilmiyorsanız uzun videoları var arkadaşlar. Benim anlattığım şeyler, ulan bizim çiftlikte millete diyoruz da biz kendimiz çiftliğimizle ilgilenmemişiz. Ne yapalım dostlar, çok yoğunuz ya gördüğünüz gibi. Bizim tavukta durum ne? Tavuk da yatmış kalmış garibim. Gömün diyor. Bizim bahçıvan var, hemen gömmeye çok hevesli zaten. Geliyor başlıyor gömmeye. Neyimiz yok oğlum? Şeyimiz mi yok? Ha, yulaf yok diyor. Şu aralar çok ilgilenemedik ya oyunla. Çünkü shell'lerden ben çok daha fazla kazanıyorum ama oyun içerisinde oynayarak kazanabilir misiniz? Evet. Özellikle tavuk. Tavuk çok para ediyor. Bakın ben yumurtaları, e, ne kadar toplamışım. Çok fazla ilgilenmediğim halde bin beş yüz toplamışım. O da on beş dolar mı yapar? on beşe yakın bir şey yapar. Şu yüzden satarsak. O da yüzlere inecektir diyorum. Yani sadece oyun oynayarak hiç shell mel alıp satmadan da kazanabilirsiniz ama odaklanmanız lazım yani. iki saatte bir bak. Bir de yükseldikçe, e, şeyler değişiyor. Mesela yulafları biz bir saatte bir toplamamız gerekiyordu ya. Şimdi tavukları iki saatte bir toplayabiliriz en geç. Belki üçüncü seviye ördeğe geçsek belki bu diyecek üç saatte bir gel. Yani seni ilk başlarda zorluyor, sonra rahatlıyorsun. iki üç saatten sonra herhalde bir üç saatte bir yakalarsın. Ben bazen yakalayamıyorum bunları. Dedikten sonra başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Uygulamada da en son güncellemeyi yapmadıysanız, daha doğrusu güncelleme değil de uygulamayı silip yeniden yüklemeniz gerekiyor. Ondan sonra şu tavuk size gelecek. Hem de bir hata vardı, onu da düzeltmişler. Başka burada işler yolunda gidiyor. Sadece shell fiyatını takip edeceğiz. Düşerse yapıştıracağız gitsin. Tamam, buradan eğer biraz şu an maliyetlerimde falan sayılırım. Yani kar ettim de V I P biri aldık ya falan. Ee, başa baş gibi bir şey. Biraz daha kazanmaya başlarsak öncelikle şu V I P bir arkadaşlar arasında, sonrasında da bütün takipçilerimiz arasında olabilir. Bakalım toplamda kaç kişi gelmiş. kırk dört tane takipçimiz var. Sadece oyun olarak da oynayabilirsiniz. Oyun da fena değil. Bayağı sarıyor. Çiftçilik oyunları falan severseniz yapabilirsiniz. Dedikten sonra hemen de bir piyasalara bakalım. yirmi dakikaya yaklaşıyoruz dostlar. Ee, piyasalarda durum ne? Piyasa bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Mahvetti insanları. Günlük day trade yapmaya çalışan arkadaşlar. Size kısa ve net tavsiyem yapmayın. En iyisi o. Çünkü sıçırtırlar yani adamı. Don mon kalmaz. B N B, ey B N B sen ne geziyorsun oğlum oralarda? Aşağı inmen lazımdı senin. B N B'ye bakabilirsiniz. B N B sizin için genelde bir kıstas olabilir.
İstanbul borsası. Bitcoin yirmi dört bin yedi yüzlerde. Sol yirmilere doğru. Sol biraz aşağıda kalmış. Sol yukarı çıkmalı diye düşünüyorum. A V R'miz sıfır yedi. Güzel. A V R iyi duruyor. Walken'ımız sıfır virgül sıfır kırk yedi. sıfır beşlere doğru gelmeli bence. G M T'miz otuz altılarda kırklara gelmeli. Sterlin hayvancı biraz aşağı inmelisin bence. Bakalım seçimler meçimler muhabbetinde ortalık karışacak mı birazcık? Bu dö-, dövizler sıçırtmasyon yapabilir. Böyle alayım, kazanayım, sattırayım, mattırayım olaylarına fazla girmenizi tavsiye etmiyorum. Ee, terste bırakabilir yani insanı. Cart curt G S T, M S T. Tamam arkadaşlar, olayı anladınız. Ee, videoyu yirmi dakikadan bugün önce bitirdik. Güzel oldu ya. Ne dersiniz? Stepn hayvancılığı bile bitmedi ama ben videoyu bitiriyorum. Sorularınız varsa yorumlarda yazınız. Fikirleriniz varsa bana iletebilirsiniz. Mail adresimiz var, Twitter adresimiz var. Ee, TikTok'ta banlanmıştık. Yeni belki bir TikTok açar mıyız bilmiyorum. TikTok hevesimi kırıyor. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.